Bizleri ilgilendiren bir konu diyeceğim ki nedir? Kıdem tazminatı. Ama gördüğümüz kadarıyla kıdem tazminatlarına dokunulacak sevgili izleyenler. Yani biz çalışanlar kazandığımız hakkımızı kaptıracağız gibi bir durum var. Tam anlamadık her şeyi. Ama doldur boşalt yöntemi bir yılın kaldırılmasını istiyor sendika. Eğer sendikanın teklifi kabul edilecek olursa bir ihtimal belki kıdem tazminatımızı hak ettiğimiz şekilde kurtarabiliriz.
Neredeyse %85-90 bu imkandan faydalanamaz durumdadır.
Herkesin bu parayı hak etmesi isteniliyorsa ilk bir yılı kaldırdığınız zaman tüm çalışanlar kıdem tazminatını hak ederler.
Kıdem tazminatını fona devretmeden herkesin almasını sağlayacak formül sendikaya göre işte bu.
Çalışanların tek istediği güvence, güvence, güvence.
İşçinin, emekçinin olmazsa olmazı kıdem tazminatında hükümet seçime kadar yasalaştıracağız dedi. Çalışanda gergin bekleyiş, sendikada arayış başladı.
O bir yıl önden kaldırırsa çalıştığı süreyle orantılı ödenir kalır, o zaman herkes alır.
Yapılacak bir düzenleme ile tazminat almak için gerekli bir yıl şartı kaldırılırsa ödenmeyen kıdem tazminatı sorunu ve beraberinde fona devretme ihtiyacı da ortadan kalkacak.
Biz bir gün için çalışan için de istiyoruz bunu. 12 ay için çalışanlar için de verilmesini istiyoruz.
Kesinlikle mağdur olacağımıza dair bir şüphe var.
Çalışan kıdem tazminatının fona devredilmesini istemiyor. Çünkü bir yıllık çalışmanın karşılığı fona yarım maaş üzerinden yansıyacak.
Böyle bir şey gerçekleşirse en az %55 kayıp olacaktır.
Bu %10 bile bir kayıp olsa biz çalışanlar için mağdur edecektir.
Karşılıklı formüller masada. Kıdem tazminatında hükümet, işveren, işçi üçgenindeki ince hesaplı akıl oyunlarının sonucunda kazanan kim olacak bunu zaman gösterecek.